Aslında Türkiye 2004 yılında müzakereleri yeniden başlatmak ve bu konuda çok aktif bir tutumla müzakereler sonrasında da referandumda evet neticesi almak için elinden geleni yapmıştır. Bunu kimse reddedemez. Eğer o gün o barış sağlanabilseydi, Kıbrıslı Rumlar da bu barışa evet demiş olsalardı, bugün ne Kıbrıs'ta bölünmüş sınır kalırdı, ne kapalı liman kalırdı. Ama şimdi elinizi vicdanınıza koyun ve düşünün. Bu barışa evet demiş olan Kıbrıs Türklerinin limanları hiçbir yere açık değilken, Kıbrıs Türkleri hiçbir yere seyahat edemezken, sizin komşularınız, sizinle birlikte yaşayan insanlar, hiçbir kültürel faaliyete katılamazken, hiçbir spor faaliyetine dahi katılamazken, Akdeniz'de oldukları halde şu masada, şu masanın etrafında oturamazken, barış planı evet dedikleri halde hiçbir platforma katılamazken, sadece konuyu Kıbrıs Rumlarına liman açmaya indirgemek kolay mı? Ben şurada bir Akdenizli olarak bir Kıbrıs Türk'ünü de şu masaların etrafında görmek isterdim. Birleşmiş barış içinde bir Kıbrıs'ın milletvekili olarak sizin yanınızda oturmasını beklerdim. Bu niye gerçekleşmedi? Bunun gerçekleşmemesinin sebebi Annan planına evet diyen Kıbrıslı Türkler mi? Yoksa hayır diyenler mi? Kıbrıs'taki bütün sınırların kalkmasını istiyoruz. Kıbrıs Rumlarına da bütün Türk limanlarının açılmasına hazırız. Karşılığında istediğimiz tek şey var. Bir Akdenizli olan ve Akdenizli olmak açısından Akdeniz'deki bütün limanları kullanma hakkına sahip olan Kıbrıs Türklerinin de limanlarının Girne'nin, Magosa'nın, Ercan Havalimanı'nın açılması. Dünya Kıbrıs Türklerine 3 liman açacak. Biz Türkiye'nin bütün limanlarını Kıbrıs Rumlarına açacağız. Bunu size söz veriyorum. Ama eşitlikte, özgürlükte bütün insanlara aynı hakkı tanımak şartıyla. Aksi takdirde kuracağımız düzenin adı barış düzeni olamaz. Bunu yapmaya biz hazırız. Eğer Avrupa Birliği hazırsa, eğer uluslararası toplum hazırsa, eğer Kıbrıs Rumlar hazırsa biz yarın limanlarımızı açarız ama Kıbrıs Türklerinin limanlarının açılmasını da bekleriz. Ancak o zaman kalıcı barış olur, ancak o zaman eşitlik olur. Yeni bir siyasi yaklaşım olur mu? Biz Kıbrıs Rum tarafı bu plana hayır demiş olmasına rağmen Sayın Hristofyas, Sayın Talat'la görüşmelere başladığında çok açık destek verdik. O desteğimiz sürüyor. Şimdi Sayın Eroğlu var ve Sayın Eroğlu da Kıbrıs'ta müzakerelere devam edeceğini söyledi. Kaldığı yerden devam edeceğini söyledi. Dolayısıyla eğer Kıbrıs Rum kesiminde bir siyasi kararlılık olursa barışa ulaşmak çok zor değil. Ama herkesi eşit görerek, kimsenin kimsenin üstünde hakkı olduğunu iddia etmeden. O zaman birlikte Kıbrıs'ı bir barış adası haline, Doğu Akdeniz'de bir barış havzası haline dönüştürebiliriz.